Sayın seyirciler, bildiğiniz gibi Denizli'de vilayet, yeni vilayet binası yapıldı, tamamlandı ve valilik artık bu binada hizmet vermeye başladı. İşte yeni binada ilk kez bugün Denizli Valisi Abdülkadir Demir gazetecilerle bir araya geldi düzenlediği toplantıda. Ve bu toplantıda Sarayköy'de bulunan Seracılık Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili de müjdeli haberler verdi.
Başlayalım arkadaşlar.
Sarayköy Seracılık Organize Sanayi Bölgesi hakkında basın toplantısı düzenleyen Denizli Valisi Abdülkadir Demir, ilk basın toplantısının düzenlendiğini belirtirken Sarayköy Organize Sanayi Bölgesi hakkında ise müjdeler verdi. Bölgenin Türkiye genelinde bir ilk olacağını hatırlatan Demir, Denizli'nin bu projeyle örnek olacağını da vurguladı. Bölgeye yaklaşık beş yüz ila yedi yüz kişilik bir istihdam sağlanacağını söyleyen Demir, aynı zamanda ilk ihalenin on Haziran'da başlayacağını da söyledi.
Yapılmıştır. İlimiz Sarayköy ilçesi Karataş Köyü, Hamamaltı mevkiindeki Sarayköy Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi alanı toplam olarak yedi yüz on dokuz bin seksen beş metrekaredir. Yani yaklaşık yedi yüz yirmi dekardır. on iki parselden oluşan toplam dört yüz yetmiş yedi bin yüz elli altı metrekarelik kapalı alanda da sera kurulacaktır. Yani sera alanı, doğrudan sera yapılabilecek yollar, diğer yeşil alanlar, kamu alanları, yönetim alanları çıkarıldıktan sonra net sera yapılacak alanda dört yüz yetmiş dekardır. İmar planında sera parselleri olarak toplam on bir adet e, olup ve bunlar e, parsel olarak dört yüz bir bin üç yüz yirmi bir bin metrekaredir. Tarafından gerçekleştirilecektir. Burada yaklaşık yirmi gün ilan süresi olacak ve bir ay içinde de bu ihale tamamlanmış olacaktır. Organize sanayi bölgesi alanı içerisindeki her parselin elektrik, içme ve sulama suyu, kanalizasyon, jeotermal ısıtma, telefon, internet gibi tüm altyapı hizmetleri her parsel başına ulaşacak şekilde organize sanayi bölgesi yönetimi tarafından sağlanacaktır.
İhale öncesi Türkiye ve Denizli'nin önde gelen firmalarının da aralarında bulunduğu yetmiş firmanın ön talepte bulunduğunu söyleyen Demir, Türkiye'de yaygınlaşacak bir proje dedi. Projenin tamamlanması için tek eksiğin soğuk su olduğunu vurgulayan Demir, bu ihtiyacın karşılandığını artık Haziran ayında yapılacak olan ihalenin ardından Türkiye'ye örnek olacak bir projenin startını vereceklerini belirtti. Bölgenin yaklaşık elli milyon liralık bir katma değer kazancı sağlaması bekleniyor.
Bu organize sanayi bölgesi arsa tahsisleri dört bin beş yüz altmış iki sayılı Organize Sanayi Bölgesi Kanunu ve bu kanuna dayalı olarak çıkarılan yönetmelik esas alınarak yapılacaktır.
Her parselde parsel sahibi firma kendi kuruluş hedefleri, ticari ilişkileri ve beklentileri ile arz talep dengesi gibi üretimi miktar ve çeşitlilik bakımından etkileyen unsurlar çerçevesinde hazırladığı fizibilite doğrultusunda tamamına sera kurarak kapalı alanda örtü altı bitki yetiştirir.